Merhabalar. Birada'da bu ay neler okuduk videomuzla Şubat ayı için karşınızdayız. Şubat ayında okuduğumuz kitaplardan bahsedeceğiz şimdi. Ben altı tane kitap okumuşum bu ay. Fena değildi. Bir önceki göre düşmüş kitap okumalarım ama yine de bu ay için kendimden memnun olduğumu söyleyebilirim.
Benim beş. Senden daha gerideyim bu ay biraz. Geride kaldım, evet.
Ondan da memnunum.
<laughs>
<laughs> Peki neler okudun?
Benim ağırlıklı olarak roman okuduğum bir aydı bu Şubat ayı. İlk bahsedeceğim roman da Thomas Mann'ın Değişen Kafalar romanı. Belki beyaz olduğu için parlıyor olabilir kapağı, şöyle yaklaştırayım. Ee, Thomas Mann benim ilk kez okuduğum bir romancı. Ee, bu kitabı tesadüfen ben keşfettim. Ee, aslında çok uzun zamandır aradığım bir kitapmış. Bunu da okuduktan sonra fark ettim. Ben e, Hermann Hesse'nin Siddhartha'sını okuduktan sonra çok beğenmiştim o kitabı. Ee, orada da bir Budist metnini, bir Hint metnini e, romanlaştırıyor. Çok akıcı bir dille, günlük dille anlatıyor. E, o benim çok hoşuma gitmişti. Bu tarz başka bir roman var mı diye de e, araştırmıştım bayağı internette. Yani Hint destanlarını, Hint mitolojisini, Budist mitolojisini romanlaştırarak anlatan, kısa, kolay okunan, çok fazla işin felsefesine girmeyen romanlar var mı diye araştırmıştım. Ve hiçbir şey çıkmamıştı karşıma. Yani evet işte buymuş diyeceğim bir şey çıkmamıştı. Ama tesadüfen Thomas Mann'ın Değişen Kafalarını okuyunca e, sanki Siddhartha'nın bir kardeşi ya da bir kuzeni, bir akrabasıymış gibi e, değerlendirdim bu kitabı da. E, zaten girişin e, kapakta da yazıyor bir Hint efsanesi diye. E, bir Budist mitolojisinden hikayeyi alıyor ele Thomas Mann. İki çocukluk arkadaşı var. E, bunların hikayesi aslında Nanda ve Shridaman diye iki farklı sınıftan bireyler bunlar. Shridaman daha e, üst sınıf e, bir birey. Babası daha zengin, kendisi okumuş, felsefeyi bilen, Budizmi bilen bir kişi Shridaman. Nanda ise onun arkadaşı, o işçi sınıfını temsil ediyor. Demirci, daha fiziksel gücü olan, beyin gücündense fiziksel gücünü kullanan, fiziksel yetenekleriyle öne çıkan bir kişi. Bu ikisi uzun yıllar birlikte arkadaş olarak hayatlarını devam ettirirken sonra Sita diye bir kadın geliyor ve Shridaman Sita ile evleniyor. Onların birlikteliği sürerken bir şekilde bir şeyler oluyor. Çok da fazla detayına girmeyeyim hikayenin. Ve Shridaman'la Nanda'nın, yani bu iki arkadaşın kafaları birbiriyle yer değiştiriyor. Yani Shridaman'ın bedenine Nanda'nın kafası, Nanda'nın bedenine de Shridaman'ın kafası monte ediliyor. Ve sonrasında ortaya bir problem çıkıyor. Tamam, benim bedenim Bir kişi, e, kafamsa başka bir kişi. Peki bu durumda ben kimim? Yani Sita'nın kocası hangimiz olacağız? E, Sita hangimizin karısı olacak? Ben kimim? Benim olan ne? Şeklinde e, ego nedir? E, egoya bağlı olarak e, hayatımızı nasıl düzenleyeceğiz gibi sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor ki ego da zaten Budizmin hedef tahtasına aldığı e, en temel e, kavram. E, haliyle buradan Budizmin de felsefesine dokunmaya başlıyor Thomas Mann. Çok akıcı bir e, kitap. E, hem de o Budist mitolojisini, Hint mitolojisini e, romanlaştırırken bilgi de verici. E, biraz bilmediğimiz, Türkiye'de çok bilinmeyen o Budizmin, Hinduizmin e, felsefesini, mitolojisini de aktaran e, çok hoşuma giden bir kitap oldu. Özellikle de Siddhartha'yı sevenlere bir kez daha göstereyim. <laughs> Tavsiye edeceğim bir kitaptır Thomas Mann'ın Değişen Kafaları
Siddhartha'yı beğenenler bunu da beğendiler diyebiliriz, evet.
diyebiliriz.
Benim ilk kitabım Atomik Alışkanlıklar. Ee, biz bunu birada Kitap Kulübü'nde bu ay okuduk. Alışkanlıklarımızı değiştirmek, kötü alışkanlıkları bırakmak, iyi alışkanlıklar yerleştirmek gibi e, hedeflerimiz olduğunu fark ettik. Çünkü aslında pek çoğumuz için de geçerli olabilir bu. Yani hepimizin daha iyi yapmak istediği bir şeyler mutlaka vardır. Daha önce bu konuda Alışkanlıkların Gücü kitabını e, okumuştuk. Onu da çok beğenerek okumuştuk. O da çok öğreticiydi zaten. Daha önce ben sadece o kitapla ilgili ayrı bir videoda yapmıştım. Bu kitapta alışkanlıklarla ilgili bence o kitabın tamamlayıcısı olma niteliğinde bir kitap. Ee, çok güzel anlatılmış, güzel akıcı bir dili var, ee, çok güzel örnekleri var. Yani kendinizden mutlaka bir şeyler bulabileceğiniz çeşitli konularda çeşitli yöntem önerileri, çeşitli metotlar anlatıyor. Çevirisi güzel, anlatımı güzel, dili sade. Ee, o yüzden çok önerebileceğim türde bir kitap. Ee, içeriğindeki o metotlardan böyle çok kısa birkaç tanesine değinecek olursam eğer, e, örneğin bundan sonra ben e, spor yapacağım gibi bir şey söylemek, bu kadar genel bir alışkanlık kararı vermek muhtemelen işe yaramayacaktır diyor. Onun yerine bundan sonra ben e, her e, salı günü örneğin saat beş ile altı arasında şurada yürüyüş yapacağım dediğinizde yeri ve zamanı daha net olduğu zaman e, bu alışkanlığın hayata geçmesi çok daha kolay olacaktır gibi e, uygulanabilir ve basit mantığını da anlattığı, gerekçelerini anlattığı e, örnekler ve metotlar veriyor. E, aslında kalın gibi görünüyor ama o kadar akıcı bir kitap ki kısa sürede tamamlanabiliyor. Ben herhalde bir dört beş gün gibi bir sürede okudum. E, kulüptekilerin de pek çoğu kısa zaman içinde okumuşlardı.
Benim bahsedeceğim bir diğer kitap e, Değişen Kafaları okurken bu kitabın bana çağırdığı, benden sonra da şu kitabı oku dediği bir kitap. O da Sutta Nipata kitabı. Ee, yine yakından göstereyim, parlamasın.
E, İş Bankası yayınlarından çıkan bir kitap. İş Bankası yayınları zaten Hint metinlerini, Budist metinlerini e, yoğun bir şekilde Türkçe'ye çevirip yayınlıyor şu sıralar. Birkaç yıldır bunu yapıyor. E, ben de mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum. E, Sutta Nipata bir klasik Budist metni, e, bir din kitabı aslında. Haliyle içinde klasik bildiğimiz, e, öngörebildiğimiz dini öğretilerin olduğu, e, hep iyi öğütlerin verildiği bir kitap. O yüzden de biraz e, daha niş bir ilgi alanına hitap ediyor. Belki herkesin seveceği bir kitap olmayabilir ama e, bence çok e, değerli kitaplar bunlar. Çünkü Türkçe'ye daha önce e, sanırım hiçbirisi çevrilmemiş ve şu an Korhan Kaya'nın çevirdiği.
Korhan Kaya'yı bir kez daha buradan analım. Lütfen eğer tanıdığınız birisi ise lütfen bizi kendisine ulaştırın. Fırat'ın Korhan Kaya'dan bahsetmediği hiçbir videosu yok galiba.
Evet, çok sevinirim. Yok gerçekten.
<laughs>
Yani hemen hemen hiçbir kitabın çevirmenini e, anmıyorum. Mesela Değişen Kafalar'dan bahsettim ama Kasım Eğit ve Yadigar Eğit'in çevirdiği bir kitapmış. E, <laughs> onların ismini anmadım ama Korhan Kaya'nın ismini anmadan geçemiyorum. E, çünkü yani zannediyorum ki Türkiye'de Korhan Kaya'dan başka hiç kimse Hindi'den Pali aslıyla karşılaştırarak bir kitap çevirmiyordur. E, o yüzden bence çok da değerli bir çevirmen. Kendisine de saygılarımı sunuyorum. İlgi duyanlara da Sutta Nipata'yı okumalarını tavsiye ederim.
Ben bu ay iki tane roman okudum. Bunlardan bir tanesi Elif Şafak'ın Ustam ve Ben isimli romanı. Ben üniversitedeyken tam bir Elif Şafak hayranıydım. Hangi kitabı çıksa hemen gidip anında alır ve okurdum. E, o zamanlar çok severek okuduğum, çok akıcı bulduğum e, ve en sevdiğim yazar sorulduğunda cevap olarak vereceğim bir isimdi. Fakat sonra biraz daha politik duruşu, e, yazar kimliğinin önüne geçtiği için okumayı bıraktım yavaş yavaş. E, zannedersem iki bin ondan sonra da hiç okumadım bir daha. Yani bu yaklaşık on yıllık süre içinde hiç okumadım. Geçenlerde de biz bir kitap zincirine katılmıştık Instagram üzerinden. Hiç tanımadığınız kişilerden size kitap hediye geliyor. E, bana gelen kitaplar arasında da bu kitap vardı. Öyle bir hediye de gelmiş olunca yeniden bir Elif Şafak da elime geçince dedim dur ben bunu bir okuyayım, tekrar okuyayım on yıl ara verdikten sonra acaba Elif Şafak'la ilgili şimdi ne düşüneceğim? Yazarlığını şimdi ne şekilde değerlendireceğim diye okumak istedim. Evet, o eski hayran olduğum kadar öyle aa, ne kadar büyük bir yazar, ne kadar muhteşem bir yazar değil. Ama güzel, yani yine akıcı bir dili olan bir anlatımı var. Ustam ve Ben'de bahsedilen usta Mimar Sinan. O dönemde geçen bir hikaye anlatılıyor. Bir fil, bu filin bakıcısı Cihan var. Cihan aynı zamanda yani hem filin bakıcısı hem de Mimar Sinan'ın dört kalfasından bir tanesi. Süleymaniye, Selimiye camileri ya da Rüstem Paşa Camii gibi o dönemin eserlerinin yapılış süreci, o dönem yaşananları böyle bir arka plan olarak sadece hikayenin bir parçası olarak alıp Cihan'ın hikayesini anlattığı Bir kitap ben ilk okumaya başladığımda, eğer okuyanlar varsa Saramago'nun Filin Yolculuğu kitabına çok benzettim. Hatta hikaye bayağı aynı gibi başlamıştı ama sonra tabii farklı bir yere gitti.
Şimdi Saramago'nun adını anmışken o zaman ben okumak için biraz geç kaldığım bir kitaptan bahsedeyim. Ee, herhalde herkesten sonra okuyorum. Ee, gerçi uzun zamandır ben de yedinci baskısı e, bendeki kitap. Sende on altı.
on altı.
Zannediyorum ki on sekizinci baskısını da yaptı e, en son. E, yani uzun yıllar önce aldım. Çünkü Saramago'yu ben çok severim. Bir, e, birkaç kitabını da okudum. E, Körlüğü de hemen okurum diye aldığım ama bir türlü yıllar içerisinde sıra gelmeyen bir kitap olmuştu. E, çok meşhur bir kitap zaten Saramago'nun da en meşhur kitabı hatta. E, biraz hikayesinden bahsedeyim yine de okumayan varsa. E, sebebi belli olmayan bir şekilde bir salgın, bir körlük salgını oluyor bir şehirde. E, ve şehirdeki hemen hemen herkes durduk yere bir anda kör olup e, hiçbir şey görmez oluyorlar. Ve bu salgınla baş edebilmek için de devlet e, bu hastalığa yakalananları bir akıl hastanesine kapatıyor. O akıl hastanesinde e, körler kendi aralarında yeni bir düzen kurmaya başlıyorlar. Hem körlükle baş etme, hem salgınla baş etme, e, hem de orada aslında sıfırdan bir dünya, bir e, toplum yaratılıyor. Yani e, kimileri üretim, üretim demeyeyim ama e, gıdaya ve silahlara hakim oldukları için doğal bir iktidarı e, oraya taşıyorlar. Kimileri ise o iktidara muhalif, biz de e, bu kaynaklardan yararlanmak istiyoruz diye onlarla çarpışıyorlar. E, çatışmalı bir iktidar yapısı e, ortaya çıkıyor. Bir devlet prototipi aslında, yani kaynakları kimin dağıtacağı konusunda bir anlaşmazlık. Kim ne kadar ne yiyecek, e, kim tuvalete nerede girecek, düzeni kim koruyacak? E, bunların oluşmaya başladığı bir ortam yaratılıyor. E, sonrasında da hikaye gelişiyor diyeyim, çok da detaylara girmeden. E, çok sürükleyici bir roman, e, çok merak uyandırıcı, yani her sayfasında bir sonraki sayfayı merak ederek hızla okunan, çok e, Saramago'nun iyi bir romancı olduğunu da e, çok net olarak gösteren kitaplarından bir tanesi bence Körlük.
Ben de aynı kitabı okudum Fırat'la birlikte. Ben daha önce bir tane Saramago kitabı okumuştum, Filin Yolculuğu'nu okumuştum ve aslında çok da etkileyici gelmemişti bana. Yine Fırat'ın önerisiyle okumuştum ve ondan sonra çok beğenmeyince o kitabı da dedim ki ben Saramago'yu herhalde çok sevmiyorum. Yazım tarzının farklı olmasından dolayı belki okuyanlar bilecektir. Noktalama işaretlerini çok daha farklı, kendine has bir tarzda kullanıyor. Herhalde dedim ben bu tarza çok aşina olamadım, çok alışamadım, o yüzden severek okuyamadım diye düşünmüştüm. Ama şimdi tam da bu ay Fırat bu kitabı okurken bizim yine o kitap zincirinden bana da bu kitap gelince, e, hatta bir kitap daha gelmişti. Sana da galiba yine başka bir körlük gelmişti.
Evet.
E, kitap zincirinde de şunu söylüyorduk biz herkese. En sevdiğiniz kitabı gönderin. Bize de öyle söyleniyordu çünkü. E, herkes de bu kadar en sevdiği kitabı körlük olunca dedim Fırat da beğendi madem ben bir daha Saramago'ya bir şans daha vereyim. E, iyi ki de vermişim çünkü gerçekten çok beğenerek okuduğum bir kitap oldu. Hikaye aynen Fırat'ın dediği gibi çok akıcı, sürükleyici.
Ee, ve aslında şunu tartışıyor son kısma geldikçe de, hangimiz körüz, körlük ne, ee, biz neyi görüyoruz? Biraz buraları da tartışıyor. O yüzden çok da severek okuduğum bir kitap oldu. Bu ay doğrudan iş dünyası ile ilgili olabilecek bir tane kitap okudum. Beyaz Yakalı'nın Dijital Yakalı'ya Dönüşümü isimli bir kitap. Ee, bu Ocak ayında yayınlanmış bir kitap bu. Dolayısıyla çok da aslında güncel e, teknolojilerden bahsediyor. Çünkü e, şunu anlatıyor aslında, kurumsal yaşamda çalışanların ve bir şekilde belli teknolojileri kullanan ya da e, daha geleneksel iş yapış biçimlerini sürdüren kişilerin bugünün teknolojisine ayak uydurması, geleceğe çok daha kolay hazırlanabilmesi için nasıl bir vizyona, nasıl bir bakış açısına sahip olmalı, artı hangi uygulamalarla hayatını kolaylaştırabilir? Bu uygulamalar daha departman bazlı olabileceği gibi, yani örneğin muhasebeciler hangi uygulamaları kullanmalı, satın alma süreçlerinde ne gibi uygulamalar e, kullanılıyor gibi daha spesifik bakış açıları olmakla beraber daha genel, e, biz nasıl zamanımızı daha iyi yönetiriz gibi e, bununla ilgili bize fayda sağlayabilecek araçların da ne olduğuna dair çok güzel örnekler veriyor. Çeşitli uygulamalardan, güncel haberlerden, güncel istatistiklerden bahseden bir kitap. Bu kadar güncel olmasını ben aslında çok sevdim. Çünkü genelde böyle teknoloji içeren e, kitapları okuduğunuz zaman bir kısmı artık çok hayatımıza girmiş kitaplar oluyor. Örneğin ben e, bundan birkaç sene önceydi galiba bir kitap okuduğumda LinkedIn diye bir şey çıkıyor. E, yeni bir uygulama, yeni bir sosyal medya, gelecekte yeri olabilir gibi bir şeyden bahsediliyordu ve o kitabın benim için o anda artık eskisi kadar e, bakış açısı güçlü gelmemeye başladı. Aslında kitap iyi bir kitaptı. Tek problemi e, o gün yeni çıkan bir teknolojiyi benim e, yıllar sonra okuyor olmamdı. E, bu açıdan riskli buluyorum ben böyle teknolojileri anlatan kitapları. Ama şu anda okursanız eğer pek çok konuda e, belki etrafınızdaki kişilerden çok daha farklı uygulamalar kullanmak için e, size ipucu verebilecek bir kitap olarak değerlendiriyorum. Çok dolu dolu yazılmış bir kitap. Yani baktığımız zaman yaklaşık iki yüz sayfalık bir kitap ve hem vizyon kazandırması, bakış açısı kazandırması açısından hem de e, hakikaten okuduğunuz her sayfada yeni bir şey öğrenmenizi sağlaması açısından ben çok severek, beğenerek okudum diyebilirim.
Benim şimdi bahsedeceğim kitap e, kurgu dışı bir kitap, bir sosyoloji kitabı. E, Pierre Bourdieu'nun sosyolojisini anlatan David Schwartz'ın yazdığı Kültür ve İktidar kitabı. E, İletişim Yayınlarından çıkan bir kitap ve çok iyi bir kitap olduğunu söyleyebilirim ama herkese hitap edecek bir kitap değil. Çok spesifik bir alan sosyoloji. E, Pierre Bourdieu de sosyolojinin en önde gelen figürlerinden bir tanesi. E, sosyoloji tarihinde en çok atıf alan sosyolog olarak geçiyor. E, Hatta son büyük sosyolog olarak adlandırılıyor. Okul yıllarındayken Bourdieu'nun hem makalelerini hem kitap bölümlerini sık sık okuyorduk ama e, topluca böyle bir kitap içerisinde tamamen Bourdieu'ya adanmış bir kitap e, okumamıştım. İlk kez e, okudum. Bu kitabı da bana aslında yine körlük çağırmış oldu. Körlüğü okurken onun iktidarla ilgili meseleleri e, aklıma getirdi. E, bu kitabın bende olduğunu ve biraz iktidarla ilgili bir şeyler okumak istedim. Hem de körlük üzerine daha iyi düşünebilmek için. Çok detaylı olarak anlatmayacağım çünkü Bourdieu'yu öyle birkaç dakikada özetlemek pek mümkün değil. Sosyolojinin çok kullanılan e, habitus kavramını, alan kavramını, kültürel sermaye, sosyal sermaye kavramlarını çıkaran, bunları tartışan bir sosyolog. E, bir ekol yaratmış, e, peşinden gelen bir sürü e, yeni sosyolog yetiştirmiş, onlara ilham vermiş. E, temel olarak söylediği şeyi özetleyecek olursam şunu diyebilirim. E, Marx'tan beri gelen ekonominin her şeyin temeli olduğu, e, sınıf sisteminin tamamen ekonomiye dayalı olduğu, kimin üretim araçlarına e, sahip olduğuyla işçiler, burjuvazi e, diye ayrıldığını e, söylerken bunu dönüştüren kişi oluyor Bourdieu ve diyor ki sadece parayla değil, e, kültür de var. Bunun içinde yani senin sosyal sınıfını belirleyen senin sosyal sermayen de var. Hatta okuldayken Bourdieu'yu anlatan bir hocamız şöyle bir örnek vermişti. Çok kolaylıkla anlaşılabiliyor ne demek istediği. Rahmi Koç'un da çok parası var. İbrahim Tatlıses'in de çok parası var. Ama ikisinin aynı sınıftan olduğunu söyleyebilir misiniz demişti. Orada işte sosyal sermaye, toplumun o kişiye atfettiği referans, ona atfettiği saygınlık, meşruiyet biraz ön plana çıkıyor. Bunu da sadece parayla elde edemeyeceğinizi söylüyor aslında Bourdieu. O yüzden eğitim, kültür ve sosyal sermayenin de en az ekonomi kadar iktidar üzerinde etkili olduğunu, toplumsal yapının bunlarla kurulduğunu söyleyen bir sosyolog özetlemek gerekirse, ama tabii ki bütün bu kitap sadece bunu anlatmıyor. O yüzden ilgisini çekenlere tavsiye edeceğim bir kitaptır.
Benim sıradaki kitabım Ruhunu Giydir isimli bir kitap. Başak Bilgen Camgöz turizm okumuş ve daha sonrasında otellerde çalışmış. Ardından koçluk eğitimleri almış. Bu arada da ilgi alanları arasında giyim, imaj, stil gibi konular olmuş. Bu konuları koçluk bakış açısıyla birleştirerek anlatıyor. Ve e, kitabın içeriğinde tabii kim nasıl şeyler giymeli, hangi vücut tipine, hangi renkler daha çok gider gibi kısımlar da var ama benim daha çok ilgimi çeken taraf şu oldu. E, diyor ki sizin içerisinde kendinizi iyi hissettiğiniz kıyafetler tüm modalardan çok daha üstün. E, ve bununla ilgili bazı yöntem önerileri var. Bunlardan bazılarını ben de e, uygulamaya başladım. Bir tanesi de şuydu. Diyor ki gardırobunuza baktığınızda size kendinizi artık iyi hissettirmeyen bir kıyafet varsa onu oradan çıkarın, elinizden çıkarın diyor. Ben de bu bakış açısıyla gardırobuma birkaç kere şöyle bir gittim, baktım, birkaç parçayı çıkardım. Şu an gardırobumu yüzde elliye düşürmüş durumdayım. E, ve bundan dolayı çok memnunum, çok ferahlamış hissediyorum. E, böyle bir şey kazandırdı bana. Yani bilmiyorum, belki siz de bunu yapmak istersiniz. Çünkü ben e, gardırobum tamamen dolu olmasına rağmen dönüp baktığımda giyecek hiçbir şeyim yok bakış açısından bir türlü kurtulamıyorum. E, biraz bunu yenmemi sağlayan e, öğütler verdi bu kitap bana.
Benim son bahsedeceğim kitap bir öykü kitabı. Sadık Hidayet'in e, öykü kitabı Aylak Köpek. E, Daha önce de Sadık Hidayet'ten birkaç kez bahsetmiştim. Öykü kitaplarından da bahsetmiştim. E, Benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi.
Yine aynı tarzda, yine aynı melankolik, aynı karamsar öykülerini anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı ertesinde yazılmış ve o dönemin ruh halini taşıyan bir kitap. Ee, hani savaşla ilgili hiçbir şey yok kitapta ama savaşın getirdiği o karamsar e, ruh hali var Sadık Hidayet'te. Zaten kendisinin yapısal olarak da bir melankolisi, bir depresifliği, intihara meyilliliği var. Hatta en sonunda intihar ederek zaten ölüyor. E, o karanlık atmosferi, e, dünyanın, hayatın canlılığının geçiciliğini, sahteliğini, e, ölümün tek gerçek oluşunu, her şeyin en sonunda kötüye gideceğini, yani kaçınılmaz olarak mutlak sonun kaybetmek olacağını e, özetleyen, onu e, işleyen hikayeler yazıyor Sadık Hidayet ve nedense benim çok hoşuma <laughs> gidiyor. Yani e, hiç aslında öyle bir ortak e, bakışımız yok kendisiyle ama e, Sadık Hidayet'i nedense kendime çok yakın hissederim her zaman. E, bana çok hitap eder o insanın içindeki karanlığı, yani karanlık öyküler yazması, e, o korku edebiyatı, gotik edebiyat denilen tarzdaki karanlık öyküler değil de bireyin kendi ruhundaki karanlığı anlatan bir yazar. Bu da benim çok hoşuma gider. E, ve Sadık Hidayet'i de hep böyle sanki onunla aynı dönemde yaşasam, bir arkadaş olma şansım olsa çok iyi anlaşırmışız gibi öyle bir yakınlık hissederim Sadık Hidayet'e karşı. O yüzden her yazdığı e, çok e, severek okuduğum kitaplar oluyor. E, bu kitabı da ben Aylak Köpeği de çok severek okudum ama e, en iyi öykülerinin bu kitapta olduğunu söyleyemem. Yani Üç Damla Kan'dan daha önce bahsetmiştim. Mesela oradaki e, sanırım on ya da on iki öykü olması lazım. Hemen hemen hepsi çok iyi öykülerdi. E, bu kitap için aynısını söyleyemem. Birkaç tane çok güzel öyküler var. E, ama birkaç tane de vasat öykülerle dolu bir kitap. E, özel olarak ilgisini çekmiyorsa kişinin Sadık Hidayet okumak, bu kitabı tavsiye etmem. Ee, Sadık Hidayet okumaya daha iyi kitaplarından Kör Baykuş'tan başlayabilirsiniz ya da Üç Damla Kan'dan bahsettiğim gibi az önce başlayabilirsiniz. Ama onları okuyup da sevdiyseniz Aylak Köpek'te de devam edebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ee, özel olarak ilgisini çekenler varsa ancak tavsiye ederim Sadık Hidayet'i okumalarında.
Eğer videoyu buraya kadar izlemeye devam ettiyseniz okumaktan keyif aldığınızı düşünebiliriz diye düşünüyorum ben de. Ee, okuma üzerine Lafcadio Hearn'ün yazdığı ve Sayın Fırat Çakkalkurt'un Türkçemize kazandırdığı e, kitabı okuma üzerine edebiyat dersleri e, alt başlığıyla çıkıyor aslında. Kitap okumaktan keyif alıyorsanız bambaşka bir bakış açısıyla size aslında okuduklarınızı nasıl bugüne kadar okumalıydığınızı hem gösterebilecek hem de neleri iyi yaptınız, neleri daha iyi yapabilirsiniz bunlarla ilgili fikir verebilecek e, ince, kolay okunan sade bir kitap.
Böylece size bahsedeceğimiz kitapların sonuna gelmiş olduk bu ay. Şöyle bir yan yana koyacak olursak çok büyük bir farkla gerçekten tebrik ederim.
Bayağı fark var. Geçmiş olsun.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer beğen butonuna basıp kanala da abone olursanız çok seviniriz.
Görüşmek üzere.